Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu job, work, career ve occupation kelimeleri arasındaki fark. Hangi durumda hangilerini kullanıyoruz, onları inceleyeceğiz. Öncelikle job'dan başlayalım. Job arkadaşlar belirli bir iş ve pozisyon anlamına gelir. Belirli bir görev ya da çalıştığın pozisyonu ifade ederken kullanırsın. Maaş aldığınız iştir yani. Örneğin I have a job at a hospital. Yani diyor ki hastanede bir işim var, bir mesleğim var. She got a new job as a teacher. O öğretmen olarak yeni bir işe başladı anlamına geliyor bu cümlemizde. İkinciye bakarsak ikinci kelimemiz work, yapılan iş ve çaba anlamına gelir. Genel olarak yapılan iş ya da çabayı anlatır. Sayılamaz arkadaşlar. Yani çoğul halde kullanılmaz. Genel olarak work tekil halde kullanılır. Ancak örneğin mesela sanat eseri derken artworks şeklinde, yani sanat eserleri derken artworks şeklinde çoğul olarak kullanılabilir. Pozisyon değildir arkadaşlar. Work bir eylemdir. Aynı zamanda fiil, yani çalışmak anlamına da gelir. I have so much work today. Bugün çok işim var anlamına geliyor. He goes to work at 9 a.m. Yani o sabah 9'da işe gider anlamına geliyor bu cümlemizde. Üçüncü kelimemiz career, yani meslek hayatı, kariyer anlamına gelir. Uzun vadeli bir meslek yolculuğudur. Birden fazla job içerebilir. Yani birden fazla mesleği içerebilir. Bakalım örneklerimize. She wants a career in law. Yani o hukukta bir kariyer istiyor. His career has lasted 20 years. Onun kariyeri 20 sene sürdü anlamına geliyor bu örneğimizde. Occupation da arkadaşlar resmi meslek tanıtımı anlamına gelir. Genellikle formlarda ya da resmi belgelerde kullanılır. Örneğin what is your occupation? Mesela what is your job yerine what is your occupation şeklinde sorulması daha resmi, daha nazik bir kullanım oluyor. Bunun da anlamı nedir? Mesleğin ne? What is your job da mesleğin ne? What is your occupation da mesleğin ne anlamında. Ancak occupation dediğim gibi daha resmi bir kullanımdır. Diğer örneğimize bakalım. My occupation is civil engineer. Benim mesleğim, yani benim işim inşaat mühendisliğidir. Bu videomuz da bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.